Bir şey yapalım dedim arkadaşlar ya. Kitap özeti yapalım. Her hafta bir tane yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlarımız uyarmıştı şeyde, yorumlar tarafında. Ondan sonra bunun bir özetini yapalım. Bugün bildiğini yapmayanlar için, yani bazı şeyleri birçok şey biliriz de yapmayız ya. Ondan sonra neden yapmayız falan deriz ya. Onlar için özellikle bir şey bu. Kitap bu. Bu arada çaktırmadan arka tarafta YouTube yayını başladım, ona bakıyorum. Şöyle ona bakalım, bir sorun görünmüyor. Tamam. Şimdi. Kitap şey arkadaşlar. Bir dakika. Şundan küçük bir iki yayın düzeltmesi daha. Ha, tamam. Mümin Sekman Hoca'nın. Bunu kitapların üzerine genelde yazarım ne zaman aldığımı. Bakayım buna yazmış mıyım? Yazmamışım. Yazmamışım ama yani bunu ne zaman almışımdır? Herhalde 2020 sonrasında mı aldım ben bunu? Öyleydi herhalde. 2020. Bu şey döneminde, pandemi döneminde falan herhalde okuduğum bir kitaptı. İlk basımı ne zaman yapılmış? Birinci basım 2001'de yapılmış. Hay maşallah. Maşallah. 58-59. basım Aralık 2017'de yapılmış. O mu yoksa? 59. basım, evet. Aralık 2000, ha, daha önce almış büyük ihtimalle. Çünkü daha üstüne basım yapılmıştır diye düşünüyorum. Kişisel Ataleti Yenmek. Mümin Sekman. Tembellikle Mücadele kitabı. Bilen değil yapabilen olun. Yılgınlık, yorgunluk ve erteleme alışkanlığıyla başa çıkmanın yolları. Aynı zamanda şeyde de vardı, Storytel'de de vardı, orada da dinlemiştim. Kitapların 12'leri olduğu bir zamanda almışım arkadaşlar bu arada. Ondan sonra Tembelliği Yenme ve Çalışkanlığı Öğrenme kitabı. Tembelliği yenme, çalışkanlığı öğrenme. Bir şey yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Onun niçin yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. İsterseniz nasıl yapacağınızı biliyorsunuz. Yapmamakla neler kaybettiğinizi ve yaparsanız neler kazanacağınızı da biliyorsunuz diyor hoca. Ama yine de hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sizi durduran nedir diye soruyor. Onun ismi atalet diyor. Atalet, isteksizlik ile yorgunluğun, tembellik ile depresyonun, yavaşlık ile yılgınlığın, hayal kırıklığı ile kayıtsızlığın, tükenmişlik ile tepkisizliğin ortaya karışık halde bir insanın ruhunu ele geçirmesidir diyor. Ortaya karışık oluyor. Üzerine ölü toprağı serpilmiş gibi hareket etme ve yumurta kapıya gelmeden harekete geçmeme halleri tipik atalet göstergeleridir. Ben şey mi? Aha, beni tarif ediyor diyenler var mı aranızda? Bu kitap ataletli ruh halinden kurtulmak isteyenler içindir. Atalet halini analiz eden ve ataletle başa çıkma yollarını gösteren Türkçe'de ilk ve tek kitaptır.
Orada bir şey almış, ünlü bir söz almış. Ann Landers'ın bir sözü. Tanrı bize iki yuvarlak organ verdi. Biri oturmak, diğeri düşünmek için. Başarımız hangisini daha çok kullanacağımıza bağlı demiş. Hayalin için harekete geç falan filan. Neyse şey yapalım. Yani kitapla ilgili bazı notlar var benim de. Yani hem fiziki olarak da okuyorum. Bazen şöyle bir manyaklığım var benim. Aynı kitabın bende fizikisi de var. Mesela bu kitabın fizikisi var ya da işte herhangi bir kitabın. Storytel'den dinliyor. Buradan da takip ederek böyle altını çizerek falan okuduğum oluyor kitapları. Böyle bir manyaklığım var. Yani bazıları şey der ya böyle, aa bende şey var ya, Storytel'de var. Benim onu almama gerek yok. İkisi de var bende. Böyle şey yapıyor. Reklam falan değil yani, herhangi bir şekilde bir geliri elde ettiğim falan değil Storytel'den de onu söyleyeyim. Sadece kullandığım bir ürünü anlattım yani kısaca. Şeyle ilgili arkadaşlar, kitapla ilgili hani diyor ya hoca işte hayatta çok şey bilip harekette geçmeyenlerden olabilirsiniz. Yani kendinize sürekli yeni hedefler koyuyorsunuz mesela. İşte sonra işte yarın başlarım falan diyor musunuz? Ondan sonra motivasyonun mesela bazen böyle coşar, tepe yapar, bazen tamamen sönüp gider ve böyle bir iniş yaşarsın. Bir yukarıdasın, bir aşağıdasın. Bir yukarıdasın, bir aşağıdasın. Onlardan mısın? Eğer cevap evetse işte Mümin Hoca'nın Kişisel Ataleti Yenme kitabı tam sana göre bir kitap olabilir. Çünkü bu kitap tembellik ya da yani disiplinsizlik gibi böyle şey ne diyelim yüzeysel etiketlerin, yani çok yüzeysel kalıyor. Ya ben tembelim ya disiplinsizlik falan ötesine geçiyor. Aslında atalet kavramını hem böyle psikolojik olarak hem de davranışsal temelleriyle böyle ele almış hoca şeyde kitapta. E, hani atalet nedir? Ondan sonra neden oluyor? Önce işte bunun şey yapıyor, bir tanımını yapıyor. <clears throat> Sadece bir tembellik hali olarak değil yani. Yani bir tür zihinsel yorgunluk olarak tanımlıyor ataleti. Yani aslında yani çoğu insan başarısız olduğu için değil, başlamaya enerjisi kalmadığı için olduğu yerde sayıyor diye böyle bir tespiti var hocanın. Kitapta bu şeyi, yani bu durumun sebepleri işte çocukluktan itibaren gelişen inanç kalıplarını falan anlatıyor. Başarısızlık korkusu, işte erteleme alışkanlığı ve kontrol kaybı, evet, kontrol kaybı hissiyle mesela ilişkilendiriyor şeyde, kitabında. Yani bilimsel temellere falan girmiş.
Kitabın en dikkat çekici sloganlarından bir tanesi bilen değil, yapabilen kazanır. Yapabilen olun diyor, yapanlardan olun diyor. Net bir çağrı aslında. Yani işte bilgi döneminde yaşıyoruz ama harekete geçemeyen bir insan topluluğu haline gelmiş durumdayız. Motivasyonun gelip geçici bir güç olduğunu, disiplinin ise kalıcı bir güç olduğunu vurguluyor mesela kitapta. Yani mesele ya nasıl motive olurum ki ben falan değil, nasıl devam ederim sorusuna cevap bulmak. Benim de yani bir gün daha hayatta kalmak diye bir kaset dinlemiştim yıllar önce, 90'lı yıllarda. Önce hayatta kalmalısınız diye şey yapıyordu, anlatıyordu. Network marketing alanında böyle bir şirketin şeyiydi, bir eğitim kasetiydi. O zaman kasetler dönemiydi arkadaşlar. Ondan sonra önce hayatta kalmalısınız. Önce diyor şu bir saatini, bugün bir gün daha diyor bu işin içinde kalabiliyor musun? Senin diyor bugünkü en büyük hedefin bu diyor. Bir gün daha bu işin içinde kalabilmek. Bir gün daha bir sunum yapabilmek. Bir gün daha telefon edebilmek. Bir gün daha bir takip görüşmesi, takip telefonu yapabilmek falan filan yani. O yüzden nasıl motive olurum değil, nasıl devam ederim sorusuna cevap bulmak amacı. Kitap yani şöyle bir 5 ana bölümden oluşuyor arkadaşlar. Temelde her bölüm okuru bir eylem seviyesine, eylem mertebesine taşımayı hedefliyor. Birincisi mesela ataletin anatomisini ortaya çıkartıyor hoca. İşte ataletin tanımı, sebepleri, belirtileri falan onlardan bahsediyor. İkinci olarak da zihinsel direnç eğitimi, yani beynimizi eyleme ikna etmenin yollarını anlatıyor mesela. Nasıl beynimizi nasıl eyleme geçmeye ikna edebiliriz? Üçüncü bölüm, yani temel bölümde eylem psikolojisini anlatıyor. Yani küçük adımların ne kadar güçlü olduğunu çok güzel anlatmış ve davranış disiplinini nasıl oturtabileceğinizi anlatmış. Dördüncü bölümde erteleme ile nasıl mücadele edilir? Yani zaman yönetimi, odaklanma ve karar verme konularını özellikle işliyor. Beşinci bölümde de eylem kültürünü, yani yapan insan kimliğini inşa etme üzerinde şey yapıyor, kafa yormuş yani, onu anlatıyor. Yani okuduğunuzda yani böyle teorik bir anlatıdan daha çok böyle pratik egzersizlerle ilerleyen bir kitap olduğunu görüyorsunuz. Yani her bölüm sonunda da uygulamaya yönelik böyle küçük ödevler veriyor. İşte bu da kitabı salt bir böyle okuma deneyimi değil. Adeta bir ne diyelim kişisel şey, böyle spor salonuna gidiyorsun, antrenman yapıyorsun, yani kişisel bir antrenman rehberi haline getirmiş bir anlamda. Yani kimler için uygun kitap? Dediğim gibi yani sürekli hedef koyup başaramıyorsan, yarı yolda bırakıyorsun eğer. Bak hedef koyuyorsun, tamam diyorsun ama bir türlü dur ondan önce şey, hedef koyuyorsun, başlamıyorsun. Önce buradan başlayalım. Hedef koyuyorsun, başlamıyorsun. Eğer buysan kitap sana yardımcı olabilir. Mesela erteleme alışkanlığın varsa, sürekli erteleme. Ya istiyorum ama elim bir türlü gitmiyor falan diyenlerdensen eğer, ya da kendi potansiyelinin ne olduğunu çok iyi biliyorsun ama harekete geçmiyorsun. Mesela işte motivasyon videoları izliyorsun YouTube'da falan filan. Orada bir geçici enerji alıyorsun, sonra bam diye düşüyorsun tekrardan. Yani böyle bir yapıdaysan eğer yardımcı olabilir sana kitap. Sadece nasıl yapman gerekiyor bunu anlatmıyor hoca, Mümin Hoca. Neden yapamıyoruz sorusunun da cevabını veriyor. Bu sorunun cevabını vermek önemli. Önce bir neden yapamıyoruz? Neden bunlar olmuyor? Neden ben böyleyim? Neden harekete geçemiyorum? Her şeyi biliyorum ama neden bu olmuyor? Önce bunu bir anlamak gerekiyor. Önce buradan başlıyor olaya. İyice bir şey temizliği yapıyor önce. Ne diyelim? İşte bir bina inşa edilecek. Önce eski binayı güzelce bir yıkıyor ediyor. Temeline kadar her şey yıkılıyor. Ondan sonra temelden itibaren yeni bina. Yani bir anlamda bir bilgiyi davranışa dönüştürme sanatı gibi düşünebilirsiniz. İşte şeyi, Kişisel Ataleti Yenme kitabını. Yani kesinlikle bir mucize falan vaat etmiyor. Kitapta kendisi de zaten bahsetmiş Mümin Hoca. Bir mucize vaat etmiyor. Aksine insan tabiatının tembelliğini kabul ederek başlıyor söze. Bunu kabul etmemiz lazım diyor. İnsan doğasında tembellik vardır. Ve diyor ki işte yani yapmak zorunda değilsin ama yapmadığın sürece aynı yerde kalacaksın. Böyle hocanın sade ama ne diyelim vurucu nokta atışı böyle anlatımı kitabı hem böyle lezzetli bir okuma haline getiriyor. Çok tatlı okunuyor. Tatlı bir dille yazmış hoca. Çok sempatik bir dille yazmış. Ondan sonra hikayelerle de süslemiş tabii ki. Hem kolay okunan bir kitap hem de zaman zaman şöyle kitabı okurken durup şöyle bir uzaklara doğru böyle daldığınız, yani derin düşünmeye böyle teşvik eden bir rehber gibi de düşünebiliriz. Yani Okuduktan sonra hemen o ödevleri yaptıktan sonra hemen değişim beklemeyin. Hoca da zaten bunu vurguluyor. O değişimi, hemen değişim, ani değişim beklemek yerine küçük ama istikrarlı adımlar atmayı öğretiyor hoca. Ona odaklanmış. Ve ana fikir şu, yani küçük aslında küçük değildir. O adımlar küçüktür ama aslında o küçük adımların sonuçları çok büyük olur hayatta. Geometrik artış falan eksponansiyel büyümeyle desteklenir. Küçük ve istikrarlı. Atıyorum işte bizim işimizde efendim network marketing özellikle kanalı bu. Ondan mı anlatıyoruz? Nedir? Bugün abi elim gitmiyor. İşte neye elin gitmiyor? Efendim bir arkadaşıma biz işte ne bileyim daveti yapmaya elim gitmiyor. Şunu yapmaya elim gitmiyor. Küçük bir adım at ya. Küçük bir adım at. Efendim ya işte kayıt alamıyorum, kaç tane sunum oldu falan. Küçük bir ürün satışı yapmayı dene mesela. Küçük ama istikrarlı bir şekilde. Onu öğretiyor ağırlıklı olarak. Okuyanlar varsa aranızda arkadaşlar, sizler de yorum yaparsanız hayatınıza nasıl katkı sağladı Mümin Hoca'nın Kişisel Ataleti Yenme kitabı. Hem bir değeri şey yapmış oluruz, faydalandığımız bir değeri parlatmış oluruz. Hem de kitabı okumamış, henüz daha yeni belki bu videoyla duyan arkadaşlarımızın da değişim dönüşüm yolculuğuna bir şekilde hizmet etmiş oluruz. Onlara karşı bir borcumuzu ödemiş oluruz. Sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın, hatırlayın. Abone ol butonuna tıklamayı, artı beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bunu neden söylüyorum? Bunu kendim için söylemiyorum. Her seferinde söylüyorum. Bu benim için değil, senin için bunu yap. Neden? Çünkü YouTube algoritması senin ilgini ölçüyor sürekli. Bu videoyla ya da buna benzer videolarla etkileşime giriyorsun, yorumlar yapıyorsun. Benzer içerikleri sana daha fazla önermeye başlar. Yani bu adımlar senin odağını dağıtacak videolardan korur daha sonraki dönemlerde ve senin gelişimine daha çok hizmet eder. Algoritma der ki bu kişiyi Yavuz Bağcı ve Yavuz Bağcı gibi insanların benzer videolarından hoşlanıyor. Çünkü oraya yorum yapıyor ediyor falan, daha çok sana önermeye başlar. O yüzden dolayı, yoksa benim burada amacım abone kasayım bilmem ne diyeyim falan filan değil yani. Burası bir bilgi kanalı, değerli bir bilgi. Öyle olduğuna inanıyorum. Bildiğimi anlatıyorum. Fayda gördüğüm şeyleri anlatıyorum sizlere. Başka içerikler de var tabii yıllar içerisinde. Bak aşağıda CD'ler duruyor. CD döneminden. Kasetleri falan çok büyük bir hata yaptım arkadaşlar. Kasetleri şey yaptım ya. Yani attım yani. Yıllar evveldi. Çok hayatımdaki en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesidir. Halbuki arşivimde dursun ya. Yavuz Bağcı Müzesi'nin bir parçası halinde olurlardı.
Herkesin bir cahilliği anı oluyor işte demek ki. Ya dedim bunları kim şey yapıyor şimdi? O zamanlar CD dönemleri falan da herhalde, bir daha bunları kim şey yapacak? Halbuki varken ne kadar değerli şeylermiş. Neyse. Ama var yani CD'ler falan var şu anda şurada duruyor aşağıda. Onları da şey yaparım, size anlatırım. Yani benim gelişime etki sağlayan arkadaki kitaplardan yine böyle faydalandığım. Bunlar bir kısmı. Esas benim hazine şeyde, köyde. Bunlar sadece şey vitrindeki kısımlar yani ben sık sık böyle başvuru kitapları yani böyle çekip aldığım, sayfalarını karıştırdığım, tekrar bazı yerlere notlar aldığım şekilde böyle ders çalıştığım kitaplar yani. Sadece şey de değil yani böyle kişisel gelişim dönüşüm de değil, tarih kitapları falan da var, var var oğlu var yani içinde. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.